Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte G T A beş Online'da yine bir koleksiyon görevini tamamladım. Bu sefer sırada L D Organic ürünleri vardı. Toplam yüz paket haritanın dört bir yanına yerleşmişti. Binaların içinde, dağ başlarında, çatılarda ve hepsini tek tek topladık. Eşim ve oğlumla birlikte.
Ama ilk elli beş tanesini kayıt yaparken bir hata yapmış ve o elli beşinin kaydı maalesef yok.
Yok yok. Ama ne yapalım? Ne yapalım? İnsanız, hata yapabiliriz. <laughs> Her paket için bir R P ve bin dolar kazanıyoruz. Hepsini toplarsak da bonus olarak bize elli bin dolar veriyor. Ödül olarak da şu anda üstümde gördüğünüz L D Organic tişörtü ve şapkası da karakterinize kalıyor. Ama dikkat! Bazı paketleri görseniz bile etkileşime giremiyorsunuz. Bu videoda bu hatayı nasıl çözebileceğinize adım adım gösterdik. Lamar'a paketleri teslim ettik. Karşılığında fazlasıyla aldık. Hazırsanız paketleri toplamaya başlıyoruz. Yani tabii yarısından başlıyoruz. Kusura bakmayın bunun için.
Eymen'in olduğu yer şu an. Orada bir yerde olacak.
Gördüm. Aldım. Alıyorum. Allah. Suyun altına girdim yanlışlıkla.
Şu, o, o şeyde mi? Ha, orada mı Eymen?
Bak. Bunun üstünde.
Tamam, buradan, buradan gözükmüyor.
Çok basitmiş lan o.
elli yedi oldu bende.
Şunu yere ver. Şunu yola verem de.
Evet, ben kaçıncıymışım bakalım.
Baba. Polis, polis senin aracın üstünden geçti.
Ben de elli yedi. Ramazan, ben senden bir az değil miydim?
Yo, aynıydı.
Aynı mıydık? Arabama biniyorum ben.
Burada.
O Eymen, ne kadar güzel bir tarzın olmuş.
Anne şey birlikte gidelim mi? Dur bekle beni, motorumu alayım.
Gözükmüyor ki. Bakalım siz bulabilecek misiniz? Ben almadım.
Tamamdır.
Hadi bakalım yine challenge.
Haydi bakalım.
Saniye falan vereydin.
<laughs> Torpil yok mu?
Saniye veya dakika vereydin.
Şimdi o zaman şurada duvarların üstüne bakacağız.
Lan motor düşmüş.
Aha, du-, motor düş. Duvarların üstünde yoksa
Kaldıramıyorum. Hah, kaldırdım.
duvarların üstünde olması lazım.
Kaldırdı adam.
Ramazan nereye bakıyor?
Benim durduğum yere göre şey yapma. Ben şu an size ipucu vermeyecek şekilde durdum.
Ee, sıcak soğuk oynuyor kız.
İkiniz de soğuksunuz.
O zaman ön tarafa mı gitti lan Eymen?
O zaman bu taraflarda.
Masa, masalı.
Donuyorsunuz. Donuyorsunuz.
Oh, <laughs> Eymen çok uzaklaştık.
Donuyorsunuz.
Eymen kaç.
Yasemin Eymen mi?
Yasemin şu an yanmaya başladın.
Allah Allah. Burada gözükmüyor ki bir şey.
Yanıyorsun, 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 yanıyorsun.
Eymen.
Eymen de yanıyor şu anda. Ben biraz ılımaya geçtiniz.
Eymen o zaman tam burada da gözükmüyor bir şey lan.
Ne yaptı baban motoruyla ka- arabasıyla kapattı mı? Ne yaptı?
Burada bak.
He.
Nerede hani?
Abo tuğla da lan. Oha lan.
Aa, hiçbir şey gözükmüyor.
Nasıl görek abicim biz bunu?
Gözümüz kör oldu.
Sıcak soğukta başarısız oldunuz. Hadi bunu da bulun.
Bu nasıl bir şanstır?
Hadi bunu da bulun.
Aa buldum iki dakikada.
Bu gözüküyordu.
Gördüm iki dakikada.
Bak bu gözüküyordu. Bu gözüküyordu. Bu gözüküyordu.
Hmm, ben biraz arardım. Sesim kötü oldu ya.
Ben bulamasaydım
elli dokuz. Buraya mı girmemiz lazım? Etrafından dolaş etrafından. Oha, çıkmaya mı çalışacaksın Ramazan? Yoksa kayıyor musun? <laughs> Aa, aa, kopya çektim. <laughs>
Zor bulurdunuz ya.
Yani hiç bakmazdım, evet. Allah Allah Allah. Ne oluyor?
Hollywood'da konuşuyor.
Ya neden ya? Neden bir tek ben ölüyorum burada? Neden? Ya ama ya.
Anne şanslısın.
Öldüm. Yine öldüm.
Gerçekten çok şanslısın.
E,
Şanssız değil oğlum. Beceriksiz, beceriksiz.
Şanssız ve beceriksiz ve
ah be hayat.
hayat beni sevmiyor.
Hmm.
Tamam doğru gidiyoruz. Baba seninki ve anneminki aynıysa benimki de sizden bir kat azsa doğru gidiyoruz demektir. Baba bir de senin o Sprunki motorun var ya, onunla aynı büyüklükte benim
Evet.
Lan tozuttunuz lan.
motorun şey lastiği. Değil mi?
Benim de altmış bir bu arada. Aha, kim düştü? Tüh ya, göremedik düştüğünü anı. Oo
Anne
Aa kanın var bak.
Eymen.
sana toz yapayım sana.
Eymen ne yapıyorsun Eymen?
Toz yaptım sana.
Vallahi yaptın. Ya nasıl gidiyorsunuz? Ya yine çarptım ya.
Bizim araçların yol tutuşu çok iyi, çok.
Bul bakalım hemen bu çevrede.
Ramazan ben gelemiyorum. Ben gelemiyorum.
Ya sen beceriksizsin.
Sanırım, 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 sanırım gördüğün için tabii.
<laughs> Ya. Burası. İçinde olabilir mi şu şeyin? Yok. Burada içinde yok.
Ben kum sandım. Kum beyazı sandım.
Beyazı
Yerlerde arıyorum çöplerin arasında.
nerede?
Yuh yuh.
Aa, oha!
Gerçekten yuh. altmış iki.
Baba vallahi buradakini hepimiz bulamasaydık.
Saklamışlar ya.
Çöş. Abicim benim şanslılığım yüzde seksen iki bugün ya.
İyi çamur. Lan Ramazan kesin şunların içinde. Yok. Hemen geri geri geri. Hemen geri geri geri. Ramazan yok ki burada.
Orada, orada da dur birazcık oyun oynuyorum. Dur. Eymen gelsene bir. Gel gel gel.
Allah düşündüğümü yapmasın.
<laughs> Eymen bırak. <laughs>
Baba ölüyorum, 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 ölüyorum anam, ölüyorum, ölüyorum anam, ölüyorum.
Ben ne istiyorum?
Ben.
Dur dur.
İçine bin içine.
Anne ölürsün, ölür.
İçine bin.
Oğlum zaten yarım canım var hadi. Eymen beni izle Eymen Eymen.
Gel bin. Yanlış yere düştün. Bin.
Bindim. <laughs> Q yapsam.
Hadi hadi ben bulmaya çalışıyorum.
Q yapsam onu da yapmıyor. E şimdi oha Ramazan ne yaptın?
Oha.
<laughs> Ey, Ramazan biz seni yapalım. Oğlum sen niye böyle? Dur şimdi.
Ya.
Hadi hadi hadi.
Hah, hah, hah. Yap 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 yap.
<laughs>
Çüş.
Tamam yeter ya. Nerede? Yok ki burada da.
Aa burada da mı yok? Ben buradadır diye oynamıştım o kadar.
Hadi gidelim, bir şey olmaz.
Gel burada herhalde, gel gel.
E, ben... Ben seni öldürmedim oğlum, sen düştün. altmış üç. Mangal mı yapmaya geldik?
İş lan.
Evet, mangal yapacağız.
Haydi piknik yapıyoruz hemen gel.
He. Gördüm.
Menümüzde de L D Organics var.
Ay.
Gerçekten. Baba. Üç deyince kornaya basak mı?
altmış beş.
bir, iki, üç.
İki, üç.
Aynı anda yaptınız galiba.
Evet.
Hmm, içeride. O ne lan? Ses çıkartıyor. altmış altı.
Bir taşın üzerinde olması lazım. Aha gördüm.
Ha, ben de gördüm.
Biz de gelelim o zaman.
Avuçluyorsunuz.
Baba alınca çıkan ses çok komik değil mi?
altmış yedi. Zonguldak. Zıngıldak.
Ses.
Ha, görmemişiz.
Anne.
Ala, alabiliyor musunuz mu bakayım?
Bazen alamıyoruz. Bakalım biz de alabileceğiz mi? Yok, Ramazan. Bug'a girmiş. Hepimiz alamıyoruz.
Anne bir çekilir misin? Evet ben de ağlamıyorum.
Evet, buraya geldiğimizde bazen etkileşim kuramıyoruz.
Baba ilk önce baba ilk önce sen şey yap. Last location yap.
Aynen.
Tamam.
Evet, ben de last location mı ona bakacağım şimdi.
Ben de şey senin o
Evet. Evet, en son gideceğiniz yere yapmanız gerekiyor.
Yani hızlı olması için.
Aynen aynen. Sonra biz arkadaş olarak katılıyoruz ama aslında bu public lobby'de de olabilir.
tamam.
Hiç fark etmez değil mi? Tek server de olabilir. Hepsi olur.
Evet, şimdi toplanıyor.
Şimdi geldim tekrar.
Baba bir dakika ben. Baba lütfen lütfen patlatma benim şeyimi.
Eymen. Ha. Hı, geldim. Ben de şimdi deneyeceğim.
Anne baba benim motorumu benim motorumu lütfen patlatma baba.
Önceden denediğimizde olmuştu ama tabii ben kaydım yanlış sıkıntı çıktığı için size gösteremedim öncesinde. Şimdi Allah Allah, ben yine alamıyorum.
Tamam, siz server bir daha değiştirin, ben size katılayım bu sefer.
Ya ben de yine alınmıyor. Heh şimdi aldım. Anne E çıkmadı.
Ben aldım.
Ben de E çıkmadı ama yine de E'ye basa basa durdum. Alındı. Abicim geçer misin? Geç lan geç. O tekerleklerini patlatayım da gör.
<laughs> Geçer misin abicim? Geç lan geç.
Bir sonraki şeyde, hapishanede en iyisi helikoptere gelin.
Hı hı.
Şu Lester'a beş bin dolarımızı ödeyelim.
Ben direkt ödüyorum abicim.
Ya gerek yok Ramazan ya.
Abi ben ödüyorum.
Hepimiz gerek alalım işte ölsek de. Nerede hani? Ya şurada gördünüz mü? Ben gördüm.
Ne?
Ben de gördüm.
Şşş.
E ama dört yıldız oldu bizimki.
Aa yok. Yazı oldu. Yok Ramazan o değilmiş, yazıymış.
Bu bu burada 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 gel.
Hani? Ha yer şuradaymış. Ben şuradaki sandım.
Ben de ben de dört yıldız değil.
Aldık, hadi gidelim.
Hemen gel bin bakayım bizimki gidecek mi?
Demek ki biz, biz Eymen'in asistanı değiliz ki bize yaramaz ki Ramazan. Tamam hadi motorlara.
Çok güzel giderken bir anda çok kötü gittim.
<laughs> Olur öyle şeyler.
İlk önce ben varacağım. İlk ben. İlk ben varacağım. İlk ben varacağım.
Bilmiyorum artık hangimiz varacaksa.
Ben vardım. Ben vardım.
İlk gelene bir sürpriz.
Ben geldim. Ben geldim.
Ee, nasıl gireceğiz?
Geldi geldi.
Ben, ben, ben geldim.
Ha, bu, nereden çıkmış babam? Nasıl girdin lan oraya?
Diğer tarafta motorumun merdiven var. Bu arada motorunun tekeri patladı ya senin.
Ana, aa. Sürpriz dediğin bu muydu Ramazan? Ay çok kötü oldu. Ay daha beter oldu.
Sen de onunkini
Bir şey diyeceğim bak bak. Eymen çekil oğlum. Eymen aradan çekil.
Anne.
Nasıl yapamadı o ya? Al. <laughs> Ya Eymen araya karışma dur ya.
Baba, baba elektrikli silahla kafasına ateş edersen ölür.
Nerede lan? Ha burada. La bir alamadı.
<laughs>
<laughs> Lastiğim çok kötü oldu senin yüzünden.
Gerçekten, gerçekten de e, şey mi yapıyordu bu zaman abi?
Ee, bu çamaşır makinesi mi ya?
Şunu alıp.
Aha burada. La bir dur yahu. Şurada gelin. yetmiş iki. Oo, koymuşlar direkt oraya.
Ödeyemiyorum ki bir tane ödediğim için.
O zaman motorunu gönder öl onlara. Hadi.
Bunun toplandığını bilmeyen var ya, böyle gider yanından geçer gider.
Hemen tren geliyor bak ölürsün çekil oradan.
Sa- saygı için şey, şey e, kaskını mı çıkardın Ramazan?
<laughs>
<laughs>
Hayır paslı bir borunun ucunda.
Buldum gelin. yetmiş beş. Burası da bir acayipmiş. Dakika baş
Paneli yapılma.
Hadi baba.
başlamadı.
Hah, başlattım.
Bende süre gözükmüyor. Aha polis.
Gir bakayım.
Ben de süre görünüyor.
Polis polis. Nis devam et hadi hadi neresi devam et.
Tank var. Tank sana dönecek bu arada.
Ana. Hayır ya.
Ama ben sana dedim tank sana dönecek diye.
Tamam, kaçmaya çalıştım. Hedef aldı.
Bin para öde.
Ne, neye basıyorduk? Lester.
Lester'ı arıyorsun. En alttaki beş bin dolarlık.
Bekle. Bekle dur.
Baba ben kendi
Hey, what's up? Oh, how can I help?
Hadi başladı.
motorumla götüreyim mi seni?
Sure, sure. Done.
Başladım. Başladı aynen. üç dakikamız var hadi.
Şey yapayım mı ben seni baba?
Nerede? Nerede burada? Hah, gördüm.
Bunun içinde. Dört yıldız oldum.
Ramazan çekil.
Ben ineyim sen git. Beni beni öldürsünler. Ben ineyim de seni öldürmezler.
Tamam. Tamam. İşe yaramıyor. Aslında yarıyordu. Şuraya geleceğiz. Buraya bir yere. Ha, şu manavda galiba. Yere yapıştı.
Almış olabilirim.
Burayı niye gezersin ki hemen? Ha şurada.
Almamıştır ya.
<laughs> Muzların arasında.
Ama sadece almış olabilirim dedim.
yetmiş yedi.
Baba bin benimkiyle götüreyim seni.
Yok oğlum, motorumu çağıracağım.
Aa, bunu hareket ettirebiliyoruz. Dur yolun ortasına götürek hemen. <laughs> Anay. Polisten kaçarken bulabilirsen işte. yetmiş sekiz. Buradaki motoru alacağım ben.
Kestirme yaptım.
Yavaş. <laughs> Hemen şurada kart var mı sende? Burada.
Yok almışım.
Ha, tamam.
Boş zamanımda.
Hmm, buradakini sen almıştın. Ben almış mıydım? Ben de almış olabilirim.
Valla ben o yüzden bilmiyorum nerede olduğunu.
Hani?
Bak burada burada. Burada Eymen. Eymen burada olması lazım.
Ha, almamışım. Ben buralarda gezinmemiştim, o yüzden almamış olabilirdim.
Burada, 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 burada.
Sizin de aynı. Baba sizinki e, yetmiş sekizdi değil mi?
Aynı mı oldu?
Benimki de yetmiş sekiz. Evet.
Evet, bundan sonra hepsini bulmamız lazım değil mi Ramazan?
Hepimizinki aynı. Evet. Hepimizin aynı gitmesi lazım bundan.
Buraya baba, arka bir binanın arkasına gel. E ben buna... Hayır. Hah, az daha var ya, alamıyorum sandım. Aha polis geliyor. Polis geliyor, polis.
Yeni şey, session yapıyorum. O kadar da uğraş.
Hemen sen yap. Aynen sen yap. Alırsan biz de gelelim.
Ha, aldım ben de.
Gelin gelin aldım.
Ben de aldım. seksen oldu benim.
Baba bana kat. Üst katta bak.
Orada mıymış? Ramazan tepikli mi <laughs> Ramazan?
Evet.
Bakın. Bakın. <laughs> İlk defa ben buldum. Baba buradan da yapabiliyorsun çimenin oradan.
seksen bir.
E burada. Aha.
Hani? Ha, ben gör ay, görmemişim.
Bura.
Heh.
Ben bulamadın, arıyorsun sandım hala.
seksen iki.
Oo evet aynen. Ramazan Ranch'teki evlere benziyor değil mi?
Bence değil.
Aynen.
seksen üç.
E, inek ölü memesi hareket ediyor.
Ben de.
Evet. Hani can çekişiyordur belki.
E, o zaman can çekişmesin.
<laughs>
Evet evet. Ramazancığım hadi <laughs> gidelim buradan.
Şurada bir yerde olması lazım.
Belki içindedir. Ha bak burada, gelin.
İçinde miymiş?
Evet de sanki ben bunu da alamıyorum ya. Üf.
Hani?
Ben iki dakika gidip şey yapacağım yine.
Nerede?
Ee,
Ben de.
çok saçma değil mi ama böyle bir şey yapması?
Evet.
Oyunda sıkıntı var herhalde. seksen dört oldu benim.
Benimki de düştü valla.
Ramazan kafam kanadı senin yüzünden. Şurada top var, oynayalım mı? Abiler siz burada parti mi yapıyorsunuz? Bu ne lan burada? Bir daha görmeyeyim, duymayayım, tamam mı? Dur şunu, şu adamı şöyle ateşin içine itelim. Bak bak kavga ediyor benimle. Hah, hah. Yansana ama yanmıyorsun. Ama yanmıyorsun ki ya.
Baba dur geliyorum.
Gel gel, nereye kaçıyorsun? Hii, tek hamlede öldü mü? Yok. İkinci. <laughs> Donuna bak, çiçekli çiçekli. Ah. Ağaç, hiç düşünmezdim ağaç olacağını. Arasında gördün mü? Topla. Hı? seksen altı. Ağacın da kenarına koymazsın ya.
seksen yedi.
Ağaç da güzelmiş ha. Ağaç da ağaç. Ha bulduk.
Tam, tam da headshot'ından buldum.
Hemen git de al, git de al.
seksen yedi. Son on üç kaldı. Buraya mı gireceğiz? Oo, Mackenzie. Mackenzie miydi? Mackenzie hangar.
Hadi helikopterinizi çağırın da yine zarar geliyormuş. Ama burada askeri alan yok ki, neyse boş ver.
Yok ya. Ha burada. Burada burada.
Bunları öldüreceğim, bana ne? Başlamayacaktı. Neden motorum da orada. Hii, anasını nasıl tarıyorlar? Korktum. Eymen. Ya Eymen ya.
Birazcık bir şey ver.
Of. Ama uğraştırıyorsun beni.
Suya mı düştün?
Evet. Uğraştırıyorsun beni.
Aa, üf, ama oradaymış ha. İyi ki de düşmüşsün. Değil mi?
Gerek yoktu düşmeme yani. Ramazan götünü elledim. <laughs> Ramazan illa diyorsun ki beni uğraştır.
İkinci babam.
Hah, hani nerede? Ha, gördük. Eymen gel.
Hı?
Eymen.
Rank attı.
Bak burada. Oha, giriş yapmak için çok iyi bir yer. Eymen bak itme.
<laughs>
Eymen niye gidiyorsun sona kadar?
Helikopter, helikopter.
Ben göremiyorum ki burada.
Birini Sparrow'u çağırın.
Ay aşağı.
Ben çaldım.
Ayağının orada.
Tamam, öbürünüz de benimle gelin.
Tamam geliyorum.
Bu evin çevresinde arayın.
O zaman altlarda. Aha şurada şurada gördüm.
Ya ben çok...
Gördün mü?
Hmm.
Kolay mıydı?
Zaten ben haritadan seni
Evet. Ama s- bakmazdım.
Ama bir şey değil mi? Eğer eğer saat şey olmasa, böyle bu saatler olmasa, güneş direkt gelmese zor gözükür.
Bakmazdım ama.
Bundan sonra şey yapak mı?
Aa aradaymış. Bunu
Heh.
Bundan sonra motorla mı gideceğiz?
kim nasıl bulsun?
Evet oğlum, motorla gideceğiz.
Oo, bu ne yahu?
Allah'ım görünmüyor. Nerede? Nerede nerede? Ha, aralıktaymış.
Eymen direkt harfe basıyor
Aldın mı?
Evet almış.
herhalde. Ay ay pardon, E'ye basacağım. <laughs> F'ye basacağım.
<laughs>
<laughs> E'ye bastım.
Hadi gel bin.
Babanınkine bineceğim. Dur.
Bin.
Ayrıca Ramazan neden kendine kask takıyorsun da bana takmıyorsun? Benim canım kıymetsiz mi?
O, o, o senden dolayı, o senden dolayı, benden değil.
Beni alakadar etmez. Ben motoruna biniyorsam.
Anne bak. Anne neden takmıyor söyleyeyim mi senin karakterin? Çünkü sen şey yapıyorsun. Sende kask yok çünkü.
Bak şimdi de takmadı.
<laughs> Taktı. Oha, kafana silah da takmıştı.
Bak.
Hemen burada.
<laughs> Nasıl bir sistem yaptım ama?
Alınmıyor.
Ne diyecektim?
Geçmiş olsun. <laughs>
Hadi ışınlanıyoruz. Ben farklı seçim biliyorsunuz. Böyle yapıyorum.
Tamam, herkes kendi session'ına gidip alıp sonra bana katılabilir.
Sen de bir al da bakalım.
Baba, senin session'da mı toplanacağız?
Evet.
Ben ben aldım. doksan sekiz. Son iki kaldı.
Bir dakika. Anne dur, seni alırdım ama.
Burası bataklıkmış Ramazan. O yüzden. Eymen burası bataklık. İyi lan, hızlı geldiğin için sana bir şey yapmadı.
Çüş, bu da hiç kimsenin aklına gelmez.
doksan dokuz. Sonuncu kaldı. Sonuncu.
doksan dokuz. Baba sende de doksan dokuz değil mi?
Evet. Sonuncuyu almaya gidiyorsun.
Ben çok güzel bir kıyafet verdiğini hatırlamıyorum ya.
Kıyafet kötü ya. Da işte toplamış oluyorsun yani.
E, so- hepsini topladıktan sonra bunları da toplayayım diyor insan.
Ve sonuncu.
Hemen sen signal jammer'ları yap-, e, signal jammer'ları yapmadıysan şurada var, o yüzdendir.
Hani?
Evet, sonuncuyu alıyoruz.
Nerede?
Yüzde yüz. Ee, ne diyor? Product. Hmm, ne diyor lan bu? Visit diyor.
Orada. Aynen orada gideceğiz.
Ha, bu haritanın neresindeymiş?
G harfinin orada.
Hmm. Hadi bakalım. Aa, burası savaştığımız yer. Girdiğim. Aha, kıyafet, şapka.
Ben de giriyorum şu an. Girdim. Girdim.
Hiç güzel şeyler olmuyor şu an. Ah be.
elli bin de para verdi.
Evet. Allah.
Ee, ne oldu?
<laughs> Eee,
<laughs>
Yo.
ne olur beni düşürme ama.
L D senden bıkıyorum.
<laughs> L D senden bakıyorum. Ramazan süremeyecek misin? Geçti geçti etkisi.
Hemen geçti Eymen.
Lamar diyor ki teşekkür ederim diyor.
Ben bu üstü.
Shitlerimi getirdiğin için teşekkür ederim diyor. Shit'i çevirmeyeceğim. Ee, sana güvenebileceğimi biliyordum. Sana bazı kıyafetler verdim. Ee, umarım beğenirsin. Ee, şimdi git ve L D organiği yay tarzında bir şey söylüyor.
Hmm, biz bunları Lamar için toplamışız yani.
Aynen.
Okey, tamam.
Lamar'dan da anca böyle bir kıyafet beklenirdi zaten.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Bana destek vermek istiyorsanız da kanalımdaki katıl, e, abonesi olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.